It's my
Evet, bugün bir wallhack videosu ile beraberiz. Kendi aramızda bir maç yapıyoruz. Arkadaşlarının hile açtığından haberi yok. Sadece wallhack açık. Yanımda Niyazi Baba var. Karşıda Yunus ve Sinan var derken Niyazi Baba öldü. Tamam baba. Wallhack'e rağmen de vuramıyorsak ölelim be.
<laughs>
Neyse, ilk elin günahı olmaz. O biraz şeye geldi. Açılış falan filan derken. Baba ben şimdi sana info vereceğim, tamam mı? Alt kapı var, alt kapı var.
Aynen.
Geri kaçtı. Pencereye dikkat et. Pencere de hala.
Aşağıda kanka.
<laughs> Haberi yok da hiçbir şeyden garip. Şimdi silah çekmediğimiz için çok zor oluyor ya elinde tabancayla.
Kesinlikle.
Alt kapıda.
Kurşun yedin ey sol yanında.
<laughs> Yalnız çok komik ölmedi mi? <laughs>
<laughs> Çok hızlı oldu.
Alt kapı, alt kapı, alt kapı niyor. Pencere de bir tane. Alt kapı girdi. Adamsın. Pencere de olması lazım.
Pencere yok. Aa, pencerenin köşesinde. Kanka 92 vurdum. Low HP. Ha git üstüne git, üstüne git. Karşına çıkacak.
Allah kahretsin.
Harikasın lan. Diğeri de orada. <laughs> Oh, oğlum keşke açmasaydım lan. <laughs>
<laughs> Baba keleş biliyorsun ya.
Aşağıda, alt kapıda. İkisi de orada kanka. Zorla neyse tamam.
Baba bomba attım da ne kadar yaradı bilmiyorum.
Karşımda şu an.
Ben göremiyorum değil mi?
Yok baba, sende yazılı değil, göremezsin.
Okey.
Ama keşke sana da verseydim ya.
Boş ver, böyle daha zevkli.
Sinan'dan çok yedim. Sinan'dan o kadar yemeseydim.
Aynen, benim bomba atma anıma denk geldi. Yoksa vurdum onları.
Baba ikisi de orta kapıda. Harikasın. Alt kapı. Diğer kapıdan gelecek.
Helal.
Bir de şöyle bir şey var kanka. Şimdi wallhack açık ya bende. Alt kapı var. Wallhack açık olduğu zaman AUG'un ortasındaki o yeşil noktayı göremiyorsun.
Anladım.
Harikasın. O yüzden dürbün açınca nişan almak zor oluyor. Bu da hilenin bir dezavantajı.
Yeşili bana sal. Yalnız Yunus'un pencereden gelmesi korkuttu.
Aynen, onu göremedim. Infoyu alamadım. Baba yukarıdan geliyor bir tanesi. Diğeri de alt. Sen yukarıya bak. İşte bu kadar. Harikasın reis.
Eyvallah. Şu an aralarında ne konuşuyorlar acaba merak ediyorum.
Vallahi şu an iyi sövüyorlardır bize be.
<laughs>
Baba birisi benim beklediğim...
Oba. Birisi tam altında kanka.
Yo, şu an ikisi.
Ha yukarıda mı?
98 ne ya? Şimdi arada böyle ölüyoruz ki <laughs> belli olmasın, yoksa sıkıntı çıkar.
Aynen. Ben yine alt deneyeceğim.
Sana infoyu vereyim. Bir tanesi benim senin durduğun yerde. Tamam mı? Bir tanesi üst geliyor. Sana info vereyim. Veremiyorum şu an. Aynı yerde. Büyük ihtimalle avukla falan kesiyor olabilir. Bekle şurayı ben bir düşün. Ay.
Abi çok ilginç vurdu ya. Keleşi bir alabilsem.
Aa, yukarı deneyeyim ben bu sefer.
Tamam dene, ben sana info vereyim. Bir tanesi tam karşıda duruyor. Bir tanesi pencere yakın. Biri de tam karşı. Of harikasın. Bekle bekle, girme girme girme. Bekle, ben sana info vereceğim. Kanka tam pencerenin karşısında dur. Biri yine tam karşıda duruyor kanka. Diğerinin infosu yok. Görünmüyor şu an. Bir tanesi tam karşıda da Yunus'u göremiyorum.
Kendi base'inde. İstersen git benim silahı al.
Yapalım bakalım öyle bir şey.
Ama dikkat et, tam karşında.
89 vurdum ya. <laughs> Dürbünlü silah çektim baba, şov başlasın. <laughs>
Baba sen istersen diğer taraftan dolan, ben pencereyi sıkayım.
Yo yo, ben pencereden o köşeyi göreyim ki sen rahat et.
Tamam.
Biri tam üst tarafta. Diğeri de yine aynı köşede bekliyor. Şeyin orada, pencerenin orada. Smoke'un geçmesini bekleyeceğim.
Tamam, sen pencereyi hallet, ben orayı hallederim.
Sen fazla göster. Kanka aynı şekil bekliyor. Öldü bir. Yunus da orada, Yunus da orada.
Oyala oyala oyala. Baba söyleseydim ben atsaydım ya.
Sorun değil kanka. Sen yine aynı şekilde hallet kanka orayı.
Bak bir tanesi üst tarafında tam.
Yunus önemli, Yunus.
Biri aşağı atladı. Tam plantin orada. Şu an bana doğru bakıyor. Kanka öldük be. <laughs> Dolan benim silahımı al ister. Harikasın ya. İşte bu kadar. <laughs> Nice hocam, nice, eline sağlık. <laughs> Diyeceğim de <laughs> hileyle de ne olacaksa.
<laughs> Eyvallah kanka, olsun, yine eğlencesindeyiz.
Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bir hatırlatma. Hileyi hiçbir zaman hiçbir oyunda tasvip etmiyoruz. Burada tamamen tayfaca kendi aramızda yaptığımız bir eğlenceydi bu. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.